Evet arkadaşlar, bugün buruşuk kaşarlı börek yapacağım. Bakalım nasıl olacak. Bu arada <clears throat> buradan Urfa Sporlu Ramazan Burun abi için giydim bunu. Daha önce çiğ köfte yaparken onu unutmuştuk. Dedim bir dahaki yaptığım şeyde seni anacağım Ramazan abi. Buradan Urfa'ya selamlar. Evet, başlıyoruz böreğimize. Böreği önce her tarafını iyice ıslatıyoruz. Islattık börekleri. Hepsi ıslandı. Her taraf kuru yer kalmayacak şekilde koyduk kenara. Böreği getirdik. 1, 2, 3, 4. Aynı bir kelebek gibi tıpkı. Böreğin birinci katını yuvarladık buraya. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Bir avuç kaşar koyuyoruz. Katlıyoruz. Tekrar. Bir kez daha katlıyoruz. Üzerine bir kaşar daha koyuyoruz. Bir kez daha katlıyoruz. Evet, böyle. Daha sonra yumurtamızı sürüyoruz üzerine. Evet, yumurtamız böyle. Evet, görüyorsunuz. Çok güzel. Tamamdır, bu kadar.